Ekonomiye bakalım. Seçimlerde kendilerine seçim kazandıran doğalgaz indirimlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Malumunuz önce biz doğalgaz bulduk. O doğalgazı bütün evlere bedava basıyoruz. 25 metreküp doğalgaz. Bir doğalgaz yardımı yapıyoruz hanelerimize. Seçilmiş haneler tabii onlar demişlerdi. Oysa ki biliyoruz ki Putin'in borçları ertelediği ve Erdoğan'a seçim kazandırmak için verdiği bir destekti bu. Şimdi o borçlar ödenecek. Putin'e o doğalgaz borçlarının ödenmesi lazım. Hatta dolar bazında değil ruble bazında borçları ertelemişti hatırlarsanız Putin. 1 Mayıs itibariyle bu uygulama sona erecek. 1 Mayıs'tan itibaren tabii yaz dönemi başlıyor ama yaz döneminde çok hissetmeyeceksiniz ama özellikle Eylül'den itibaren doğalgaz faturalarınızda bir artış hissedeceksiniz. Çünkü bu hibe, yani ücretsiz doğalgaz desteği artık bitti. Sadece seçimlerin sonuna kadardı. Seçimler bitti. Zaten de kaybedildi. Niye bu saatten sonra ekstra para harcasınlar? Emekliye de bu nedenle zam yapmadılar. Bana sorarsanız asgari ücrete de bu nedenle yine zam yapmayacaklar. O yüzden hem bu şey bitti, doğalgaz yardımları bitti. Hem de akaryakıta bir karbon vergisi gelecek. Karbon vergisi ekstra bir vergi olmayacak. Akaryakıtın içerisindeki bir şey var, adını siz söyleyin, bir özel tüketim vergisi var ya, ÖTV var. İşte o özel tüketim vergisinin içerisindeki bir pay olarak karbon vergisi gelecek. Ama çok yakında zaten Brent petrolün de fiyatı sürekli yükseliyor. Enerjide ve akaryakıtta yeni zamlar, hani diyor ya yeni devlet, yeni devrimler. Ben de diyorum ki AK Parti'ninki de yeni zamlar, yeni vergiler, yeni geçim sıkıntıları, yeni gelir adaletsizliği. AK Parti'nin de ne yazık ki önümüzdeki döneme bırakacağı imza bu olacak. Benzin yine zamlanacak, benzin yine zamlanacak. Bunların hepsini yaşayacağız. Ha böyle bir gündemde Uğur Gürses ekonomiyle ilgili bundan sonra ne yapılabilir diye bir formül yazmış. Onun da ne olduğunu söyleyelim. Altın reçete diyor. Uğur kendi şeyinde yazmış bu arada bunu. Kendi blogunda yazmış. Uğur Gürses ekonominin altın reçetesini yazdı. Yoksa Arjantin oluruz diyor. Allah muhafaza diyeyim ben size. Arjantin batmış vaziyette, IMF borçlarını ödeyemediği gibi borç üstüne borç almaya devam ediyor şu anda Arjantin ekonomisi. 3 teknik seçenek öneriyor Uğur. Zaten bunun dışında da bir seçenek yok diyor. Birincisi diyor yeniden uydurma politikalara sarılarak tüketimi ve ekonomiyi büyütmeyi zıplatabiliriz. Uydurma politika dediği de işte bu nas var, nas sana bana ne oluyor, faiz sebep enflasyon sonuç falan saçmalığı var ya, ona geri dönebilir diyor iktidar. O zaman TL'den kaçış ve enflasyon yangını yeniden başlar, dolar yükselir ki bunun ilk durağını sermaye hesabını kapatarak hızla Arjantin kulvarına da geçiş olur. Siyasi sonucu da yerel seçimlerden daha iyi olmaz. Yani iktidar hiçbir şekilde Seçimi kazanamaz böyle yaparsa diyor. Ve de diyor ekonomik olarak da sonuçları bir korkunç olur diyor, bir felaket olur diyor yani. 2028'e kadar IMF'ye gidebiliriz diyor. IMF'den borç alabiliriz. Bence bu masalarında var zaten. Ve bu Dünya Bankası kredisiyle başlayan süreçte bir noktada IMF'ye gidecek bence ekonomi yönetimi. Çünkü şu anda kaynak bulamıyoruz. Çok ciddi sıkıntıları var Türkiye'nin. Dış borcumuz arş-ı alaya varmış vaziyette. Yani enflasyon da beklenen şekilde düşmüyor. O nedenle ben IMF seçeneğinin ciddi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. 2 ya da 3 yıllık bir programla, yani işte 2028'de gitsek 2030'lara kadar, 32'lere kadar bir programla dış kaynak sağlayacak bir IMF kapısı monte etmek kolay değil. Çünkü bu koşulsuz bir program olmayacaktır diyor. Doğru. Onu kıs, bunu kıs, oradan kamu tasarrufu yap, şuradan işte doğru enflasyon rakamlarını açıkla, bunların hepsini talep edecektir IMF. Bunun da seçmen nezdinde bir bedeli olacaktır şüphesiz. Ayrıca IMF hikayeleri anlatarak kitlelere bunun kötü bir yol olduğu söylenmemiş miydi? Dolayısıyla IMF cız. Yani IMF'ye giderlerse deyim yerindeyse kendi tükürdüklerini yalamış olurlar. Peki en son yol hangisi? Üçüncü bir yol daha öneriyor Uğur Gürses. O da Bakan Şimşek'e tam yol yetkisi vererek önünü açmak. Para politikaları, sıkılaştırma, ekonominin durdurulması yönündeki tüm kararlar. Mesela geçenlerde Bakanlar Kurulu'nda, Bakanlar Kurulu yoktu artık, kabine toplantıları var. Onlardan birinde demiş ki Mehmet Şimşek bakanlara bir kuruş için gelmeyin, kapımı çalmayın. Hiçbir öyle büyük proje, öyle uçuyoruz, kaçıyoruz, yok Kanal İstanbul, uçan kavşaklar, köprüler, öyle böyle. Bunların hiçbiri için bana gelmeyin, bir kuruş kaynağımız yok. Acil, elzem ve ihtiyaç olan projelerin dışında hiçbir şey için para harcayamazsınız. Ayrıca da zaten kamuda tasarruf yapılması lazım. Yok arabaydı, jacuzzi'ydi, saray üstüne saraydı, bunların hiçbirini yapamayız demiş kabinede. İşte böyle bir yol yürümek istiyor. Böyle bir yol yürümek istiyor Mehmet Şimşek. Atamalardan alınan tüm kararlara Şimşek'in inisiyatifi de olduğunu düşündürecek bir alan açılması diyor Uğur Gürses. Yani yabancı yatırımcı diyecek ki burada rasyonel bir yönetim var ve ne yaptıklarını biliyorlar. Başka da teknik bir yol gözükmüyor diyor Uğur Gürses ama en acısı en son cümlesi ama yetmeyecektir. Ez cümle verdikleri, arka arkaya verdikleri yanlış ve popülist kararlarla yok nas vardı, yok öyleydi, yok böyleydi. Bütün bunlarla yok efendim itibardan tasarruf olmaz, yok uçan köprü yapalım, yok efendim Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez ülkeleri bize para verecek, Hindistan bize işte para verecek filan gibi bir sürü hurafeyle ülkenin ekonomisini batırdılar bildiğiniz.
Net. Şimdi de insanlara diyorlar ki kaynak yok, zam yapamıyoruz, para veremiyoruz. Konut kredilerini gördünüz mü ya? Bugün bir arkadaşım, yani bence artık ev almak ciddi şekilde hayal de fantazi olsun diye bakıyordu konut kredilerine. Konut kredisi faizleri %5'in üzerine çıktı. Çıkmış yani. 2 milyon TL konut kredisi çekmek isterseniz ki 2 milyona bilmiyorum bir herhalde koyun ağılı bile bulamazsınız yani en azından İstanbul'da yok. Sizin yaşadığınız şehirlerde var mı bilmiyorum ama 2 milyon TL'lik bir konut kredisi çekmek istediğinizde geri ödeme tutarı 13 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Yani 2 milyonu alıyorsun, 13 milyon olarak geri ödüyorsun. Yuh! Aylık ödeme tutarı da 100.000 TL'nin üzerinde. Kim buluyor ya aylık 100.000 TL'yi? Korkunç bir şey yani. 10 milyona ev zaten yok Seher'cim, 10 milyon değil, 10 milyon değil, 2 milyon, 2 milyon. 2 milyonu çekiyorsun, 13 milyon olarak geri ödüyorsun. Yani 10 milyon TL aynen şey yapıyorsun, faiz ödüyorsun sadece aylık 100.000 TL olacak şekilde. Bizim ekip şeyi de bulmuş. Aynen tam bunu arıyordum. İşte Anadolu Bank'ın, Ziraat Katılım'ın ve Şeker Bank'ın kredi aylık bazda ödemelerini de bulmuş. Buyurun. Buyurun. Aylık taksit 98.000 lira. Toplam ödeme 11 milyon 800. Ziraat'te aylık taksit bu hani şey Demirören'in kredi çekip 0 lirasını bile ödemediği banka. 110 bin TL aylık taksit. Toplam ödemesi 13 milyonun üzerinde. Şekerbank aylık taksit 117.900, toplam ödemesi 14 milyonun üzerinde. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın yani. Yani konut kredileri de bu noktada. Dolayısıyla ekonomide de size hiçbir iyi haber veremiyorum ve veremeyeceğiz de. Önümüzdeki haftadan itibaren göreceksiniz. Yurt dışı daha ucuz Seher'cim. O yüzden zaten birçok kişi de konut alma gücü olan kişi demek istiyorum. Onlar da yurt dışında konut alıyorlar şu anda. Evet, haklısın, kamu bankası diyebilirsek ona. Onun kamu bankalığı mı kalmış acaba? Diğer kamu olmayan bankaların tamamı da zaten bir yabancı ortakla faaliyet gösterebiliyorlar. Yani yerli ve milli dediler dediler, ülkeyi işte tam olarak bu hale getirdiler. Vallahi öyle bir şey yaparlarsa tabii kendi sonları olur ama seçim kazanmak için evet bence de CHP bunlardan dolayı kazandığı konusunda aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Ekonomi çok büyük bir faktör oldu CHP'nin yerel seçimleri kazanmasında. Şimdi eğer bu fırsatı iyi kullanabilirlerse ve hakikaten birçok yerde bir başarı hikayesi gösterebilirlerse o zaman genel seçimlerde de bir şansları olabilir. Bu korkunç gündem içerisinde bazı haberleri unuttuk gitti. Biliyorsunuz.
Bu arada Dünya Bankası'ndan 18 milyar dolar aldık. O da doğru. Şimdi 16 Nisan'da hafta başında IMF ile toplantısı ve yatırımcılarla toplantısı var Mehmet Şimşek'in. Bakalım oradan bir para bulabilecek mi? Ama biz o kadar parayı bir ayda yakıyoruz zaten. Yaktık hatta. Bugün Karar Gazetesi manşetine koymuş. Rezervleri yaktık, rezervleri seçim için cayır cayır doları belli bir seviyede tutmak için Merkez Bankası'nın dolar rezervlerini yaktık. O yüzden öyle 16 milyar dolar önemli bir para değil. Zaten verdikleri yerlerde belli biliyorsunuz. Sadece deprem bölgesinde sürdürülebilir enerji yatırımlarında kullanılabilecek ve bütün bütçeleri de sürekli olarak denetleyecekler.